Cumhuriyet Halk Partili tarıma ve kooperatiflere destek veren belediyeler olarak İstanbul'daki fuarda buradaki vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Ata Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Likya Kadın Kalkınma Kooperatifi ile birlikte fuardaki yerimizi aldık.
Fethiye Belediyesi'nin katkılarıyla burada bulunmaktayız. Fethiye'de kooperatif olarak atalık tohumlardan ürettiğimiz ürünleri tüm Fethiye halkına sağlıklı ve iyi gıda olarak buluşturmak üzere yola çıktık. Bu noktada Fethiye Belediyesi ile yollarımız kesişti ve birlikte yol almaya devam ediyoruz.
Onlara vermiş olduğumuz destekler neticesinde o bölgede üretmiş oldukları coğrafi işaretli ürünler ve atalık tohumlardan üretmiş oldukları doğal ürünleri burada hep beraber sergiliyoruz.
Biz daha çok kadın emeğini değerlendirmek için yola çıktık. Kaya halısına coğrafi işareti aldık. Yeniden dokumaya başladık. Katma değerini artırıyoruz. Açmış olduğumuz mağazalarımızda, Fethiye ve Göcek mağazalarımızda satışını yapıyoruz.
Artık bundan sonra tezgahtan rafa çıkmış durumdayız. Bunu bir kez daha fuar alanında görmekten mutlu olduk. Daha sonra başkanımızla konuştuğumuz gibi Fethiye'nin çeşitli yerlerinde bahçeler kurup Fethiye'nin yok olmaya yüz tutmuş tüm ürünlerini tekrardan gıda pazarına kazandırmaya ve köylerimizde yetişen, yetişmiş, yetişmekte olan tüm ürünlerin pazarda yer almasını sağlayacağız.
Sadece kooperatifler değil, üreticilere destek olmak adına ürettikleri mahsulleri pazar bulabilmek, onlara değer katabilmek, kar edebilmelerini ve kazanç sağlayabilmelerine destek olmak amacıyla Fethiye Belediyesi olarak onlara destek veriyoruz.
İkinci ürünümüz olan üzümlü dokumasıyla ilgili de uluslararası çalışan tasarımcılarla anlaştık. Onlarla birlikte bir defile düzenleyeceğiz ve onu da hak ettiği değere ulusal ve uluslararası boyuta taşımaya çalışıyoruz.